Hepinize, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ın diğer bölümüne geçtik. Büyük kutu açtım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamite'a çok az kaldı. iki yüz hatta yüz, yüz doksan yedi e, kaldı. Evet arkadaşlar. Supercell I D'ye bağlandım arkadaşlar. Siz, sizi de bekliyorum. E, neyse arkadaşlar, biz yavaştan oyunumuza geçelim. Şimdi savaş topu değil, hesaplaşma oynayalım. Hatta arkadaşlar tek hesaplaşmayı açalım. Şöyle tek hesaplaşma yaptık. Tek hesaplaşmada ne görev var? Bakıyoruz. Bakıyoruz hemen. Tek hesaplaşma. Evet, birkaç tane var. Arkadaşlar tek hesaplaşma biraz zor, onu biliyorum. Ama çok zor aslında. Çünkü tek tek varsın ya. Sadece kend, kendin varsın. Onun için biraz zor arkadaşlar. Arkadaşlar şunu çabuk al, alıp kaçmam lazım. <laughs> Arkadaşlar ben en iyisi ona bulaşmayayım çünkü o uzun menzilli. Onun için ben ona fazla bulaşmayayım. Arkadaşlar hayır hayır ya, yenildim mi? Evet arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yenildim maalesef. Tek hesaplaşma yapmayacağım. Çift hesaplaşma yaptım. Evet arkadaşlar ve başlattım. Tüm takımlar birbirine karşı. Bravo. Evet arkadaşlar yaptık. Heh, evet arkadaşlar şimdi. Hayır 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 hayır. Ölme sakın, sakın ölme sakın. Şşş. Anlaşılan görmüyorlar. Onun için kaç. Allahu Ekber. Korktum. Hayır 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 hayır. No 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 no. Öldüm. Öf ya. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam ediyoruz. Şöyle çıkış yaptık.
bin sekiz yüz beş kupa oldum. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Hı. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi tekrar benim devam etmem lazım. Ee, neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, evet. Evet arkadaşlar geldim. Ee, hemen şunu açalım. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Ee, hangisinden devam edeyim ya da oyun adı yazın. Ben onları sizin için e, o videosunu çekerim. Siz bir oyun adı yazın yeter ki. Yani bir şey yapın. Ben de o onun videosu, oyunun videosunu çekeyim. Koş koş al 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 al. Ay herkes burada. Hayır öldüm. Hayır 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 olamaz. Hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi doğdum. Yani geldim. <coughs> Hayır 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 arkadaşlar hayır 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 hayır. Ya nasıl üç yüz bin kaç canı kalmıştı ya da beş yüz bin unuttum. Hayır. Olsun arkadaşlar kazandık. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar ben bundan sonra bir kuşatma açarım. Yani çift hesaplaşma değil, kuşatma açarım. <clears throat> Hayır hayır hayır. O bende o bende. Hayır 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 hayır. No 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 no. Öldüm kaç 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 ya. Eksi yedim eksi yedim. Hem de öyle bir eksi yedim ki. Eksi üç. Evet arkadaşlar ben kuşatma açı- açıyorum. on yedi dakika kaldı. Evet arkadaşlar başladık. Arkadaşlar kuşatma oynayalım. Videomuzun yarısına geldik bu arada. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar şimdi kuşatma, sonraki kuşatmaya şu kadar kaldı. Falan diyor. Aldım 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 aldım. O yanda da bir tane var.
Hayır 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 ölmedim. Ya öldüm ya. <laughs> Ya of ya. Berabere kuşatma yok. Arkadaşlar ben şimdi ultimi kullanacağım ama tabii ki de dur oraya doğru. Önce şunu alalım. Aldık aldık aldık. Hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar şu kuşatma makinesi de hani e, şey yapıyor ya. Vuruyor ya. Benim ondan da biraz gıcıklığım var. Hayır, aa, aa ölmedim son anda. Aa, öldü. Ya ama of ya. Neden neden neden? Kuşatma olmasın. Berabere çünkü. Efendim. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar geldim ama öldüm. Son kuşatma var. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yenildik arkadaşlar. Kesin yenildik. Kesin kesin. Arkadaşlar ben tek, tek hesaplaşma açacağım. Bundan sonra. Of. Kuşatma robotumu dokuzuncu seviyemde. Evet arkadaşlar ama biz yenildik kesin. Allah. Evet arkadaşlar yenildik. Ben tek hesaplaşma açayım en iyisi. Çünkü şu, çok moralim bozuldu. Eksi üç yedim. Nerede bakalım? Tek hesaplaşma açtım. Arkadaşlar biraz kendim oynayayım. Zaten hemen bitecek. Videomuz bitecek. Son iki dakikamız. Hatta iki buçuk dakikamız. Ha, yok hatta bir buçuk dakikamız. Hayır. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Ama onu almam lazım.
Hayır hayır bak o öldü. Bak o ölecek. Bak o öldü. Ölmedi. Hayır, ultisini kullandı. Hayır, iki yerden de var. İki yerden de var. Hayır. Ya, ultim, ultim var. Ultimi kullanacağım. Ama tabii birazdan. Önce şunları, şunları bir açayım ondan sonra. Hayır hayır. Ya ay o öldü ya. O öldü. Ona nasıl ölmedi o? Ben ona vuruyorum, ölmüyor. Evet arkadaşlar bin dört yüz hadi. Ama öleceğim. En iyisi ona fazla ulaşmayayım ben. Oy arkadaşlar asitten geçtim. Arkadaşlar hesaplaşma. Yes ve kazandım. Birinci oldum arkadaşlar, inanamıyorum. Evet arkadaşlar biz yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videomu likelamayı unutmayın. Ee, hepinize görüşürüz. Bay bay.